one place, blocktube dot T V.
BlockTube nokta T V'de Salı akşamı saat on dokuz yirmi dört. Akşam saatleriyle birlikte piyasalara sakin ama dikkat kesilen bir hava hakim. Coin bültenindeki habere göre Binance tarafında Bitcoin için olumlu bir tablo öne çıkıyor. Büyük cüzdanlar, yani balinalar, son dönemde borsaya satış amaçlı Bitcoin göndermeyi ciddi biçimde azaltmış durumda. Bu da kısa vadede satış baskısının zayıfladığına işaret ediyor. Verilere bakınca balinaların aceleci olmadığını görüyoruz. Piyasa dalgalı olsa bile büyük oyuncular beklemeyi tercih ediyor. Bu davranış genelde belirsizlik dönemlerinde görülür ve fiyatın aşağı yönlü sert hamleler yapma ihtimalini sınırlayabilir. Tabii bu bir garanti değil ama piyasa psikolojisi açısından önemli bir sinyal. Şunu merak ediyorum. Sen balinaların bu sakin duruşunu yaklaşan bir yükselişin habercisi olarak mı görüyorsun, yoksa sadece fırtına öncesi sessizlik mi diyorsun? BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan evreninde kripto ve müzik aynı ritimde akmaya devam ediyor. İstersen bizi G M bir üzerinden de izleyip dinleyebilirsin. Şimdi tempoyu biraz yükseltiyoruz. Akışa güçlü bir parça ekliyoruz.
One name, one place, blocktube dot T V.